Evet, erkeği şımartmak kolay derler ya, hani ben de Faikçiğimi Biyazur'la şımarttım ve kekliğimi diyorum. <laughs> Kekliğim Faik. E sana öyle söylüyor ya Bülent Kaya, biliyorsun. <laughs> Kekliğim nerede diyor. Evet, Biyazur'la saçlarını serumla masaj yaparak görüyorsunuz böyle güzel masaj yaptım. Saçlarının dipleri görüyorsunuz çıktı. Biyazur sayesinde, Biyazur serum sayesinde, gerçekten şaka değil. Bu ciddi, muhteşem bir serum. Erkeği ve kadını ve kaşlara da çok iyi geliyor. Ama bak benim kaşlarıma da çok iyi geldi. Böyle masaj yapıyorsunuz ve saçlara müthiş iyi geliyor. Süper. Bakın diyorlar ki Faik Bey'in saçları çıktıysa biz de alırız dediler. Buyurun, Faik Bey'in saçları çıktı. Çok kötüydü saçları, dipleri böyle azdı gerçekten. Bu Biyazur sayesinde çok iyi geldi. Çok çok iyi geldi. Ne diyorsun?
Efendim, bu korona mı, Covid mi, ne ise Allah bunun canını alsın.
Niye?
Bunun yüzünden evde her türlü kepazeliği yaşıyorum. Karım her gün benimle bir yerimle oynuyor. Bakın şu halime. Beni ne kadar güzelleştirdi. Sabah ekmek almaya gittim. kırk yıllık bakkal bana diyor ki buraya yeni mi taşındınız? Tanıyamadı beni herif. Yok dedim kardeş, ben Faik Öztürk abi bu ne hal dedi bana. Dedim kardeş bu Biyazur yüzünden bu hale geldik dedim. Bu Biyazur'u bir dök. Hayatın değişiyor. Böyle bir şey yok. Ya devamlı döküp durma sen de ya.
Gerçekten. <laughs> ama ama yapıyorum bir yandan da.
Vallahi billahi. İyice salaklaştırdı beni.
Ya,
Şey yaptı yeri sür.
ya tamam.
Sür. Sür. Aşağı doğru kayıyor.
<laughs> Tabii kayıyor ama bak.
Kayıyor ama kayıyor kayıyor. Biraz daha sür.
Tamam tamam. Tamam aşkım, sen sinirlenme.
Efendim teşekkürler Biyazur'a. Allah bin defa razı olsun. Bunu icat edenden, satandan Allah ömür versin.
Gerçekten bak. Evet.
Yani Biyazur on numara kutuyu tutup da elim koptu valla. Çok ağır Safiye bunu biraz da sen tut.
Muhteşem gerçekten. Yani seni bilhassa gösteriyorum ki Faik Bey'in saçı çıktıysa biz de alırız diyenler oldu. Buyurun işte Faik Bey'in saçları çıktı. Benim de saçlar görüyorsunuz böyle gürleşti. Kaşlarıma ve saçlarıma, gakkoşumun da kekliğimin de müthiş oldu. Ve ben seni şımarttım aşkım benim. Ufacık ufacık böyle minik şeyle görüyorsunuz Biyazur'la şımarttım ben onu.
Hmm. Hmm.
Aşkım benim. Evet, benim kekliğimi şımartmak çok kolay. <laughs> Evet, evet Faik'cim, senin saçlarını herkes çok merak ediyordu. Buyurun, Faik'cimin saçları Gürleşti. Görüyorsun koyu koyu da çıkmaya da başladı. Ne sayesinde? Biyazur sayesinde. Böyle ona her gün temiz saçına yaptım. altı aydır böyle masajlar yaptım, yaptım, yaptım. <laughs> Ne bakıyorsun? <laughs> İşte beni, yani erkekleri şımartmak çok kolay görüyorsunuz. Benim ke-, keklik <laughs> gakkoşumda. <laughs> Evet, bir hazırla şımarttım onu ve saçları gürleşti. Saçlarını böyle bu şekilde yaptım ve de masajlar yaptım. Görüyorsunuz masaj yaparaktan saçları böyle oldu, gürleşti. Evet, Biyazur sayesinde. Gör-
Efendim, ben bu saçlardan dolayı
Evet.